Haydi gidelim, haydi haydi gelmeli misin? Ha bu kadar yalvardım bir şey demeli misin? Ha bu kadar yalvardım bir şey demeli misin? Oy duman kara, duman dolar yanıma size. Oy duman kara, dolar yanıma, dolan on dört biberim, nedir kurtarır düşmanlardan dört biberim, nedir kurtarır düşmanlardan.
Şimdi e, hep böyle her grubun veda etkinliğinde ufak bir şey yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani size de nacizane kabul ederseniz yapmak istedik gene. E, ama yalnız bir yerde bir sıkıntı var. Şimdi Karadeniz'de imece kültürü vardır. Karşılıklı atışmalar vardır. Yani benim sözü siz tekrar edeceksiniz. Şimdiki türküyü ben bir örnek olarak yapayım. Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Siz? Yağarsa yağmur yağar. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Zaten gör ıslanmışım, zaten gör ıslanmışım. Düğün salonuna. Verane yaylalarda, verane yaylalarda. Aklı gezerim aklı, aklı gezerim aklı. Böyle yazılmış kader, böyle yazılmış kader. Ben miyim kabahatli, ben miyim kabahatli? Şimdi Mobilya, sandalye, mobilya, sandalye otur sevdum, otur otur sevdum, otur. Gönül ki ne severse gönül ki ne severse dünya güzeli yoktur, dünya güzeli yoktur. Gönül ki ne severse gönül ki ne severse dünya güzeli yoktur, dünya güzeli yoktur. Yaz geldi yuva yapar, yaz geldi yuva yapar, taş altına karınca, taş altına karınca. Ne etsin ah zavallı, ne etsin ah zavallı, taşı yuvarlanınca, taşı yuvarlanınca. Ne etsin ah zavallı, ne etsin ah zavallı, taşı yuvarlanınca, taşı yuvarlanınca.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Güzel şeyler kısa olur. Onun için söylüyorum. Normalde iki parça söyleyecektik. Siz çok ısrar ettiniz diye üç parça söyledik. Ee, inşallah yeni gelen ekibe de onların veda etkinliğinde bir son kez çalarız. Bizden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok sağ olun. Ee, ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Buradan çıktığınız arkadaşlar inşallah o kamplarda gidecek, o size emanet edilecek olan çocuklar arkadaşlar iyi bir lider olun. Onlara örnek olun. Buradan biz sizden